Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugünkü videomda en kısa sürede ve en lezzetli taze fasulye nasıl pişirilir? Ben düdüklü tenceresinde otuz dakika pişiriyorum. Harika bir kıvam oluyor, yumuşacık oluyor. Hem zamandan tasarruf etmiş oluyoruz hem daha ekonomik oluyor. Çünkü bildiğiniz üzere normal şartlarda, yani normal tencerede taze fasulye pişme süresi bir hayli uzayabiliyor. Ortalama bir saat sürüyor. Fakat bu şekilde düdüklü tenceresinde pişirdiğimizde hem e, vakti kısıtlı olanlar için hem de tasarruf etmek için harika bir yöntem. İşte buyurun hep birlikte izleyelim.